Ne?
Ne?
Gökte var. Allah Allah.
<laughs> Aa, diğer cama mı? Neyse kapıyı kapat. <laughs>
Kapı açık açık.
Ya dışarıda kal.
Koş koş. Lan aç.
Kapıya vuran maymun var ya.
Daha gelmiyor.
Çınar bize yeniden öğretir misin gol nasıl atılıyor?
Tamam izle. Bak bunu açıyorsun. Tamam izle.
Ha.
Oturup ya. Herkes birbirine benziyor zaten.
Arabesk. Arabesk damına.
Lan!
Ya Utku! Milli nefret nedir ya?
Ama böyle.
Ben terörist miyim?
Ne yapıyorsun amına koyayım?
Ya kolay satma ama.
Ne Efendim?
Lan Utku.
Evet.
Beni niye engelledin?
Ha? Kanka yok şey. Gereksizsin diye engelledim ya.
Oğlum biraz ağır oldu. Biraz biraz ağır oldu.
Oğlum adam soru soracağım.
I don't I don't, I don't understand how I can be fine.
Efe gel.
Efe gel lan.
Lan burada burada.
Lan siktir et gel.
Lan gel gel ananı.
Ölme artık.
Orospu çocuğu.
Lan
Saldırın amına koyayım. Ya
sen niye <laughs> hala dinmedi ha?
Arabaya ateş.
Ananı sikerim o arabaya ateş eden kim? Ne oluyor lan? Lan oğlum geri bindim, araba gidiyor.
Lan! Ne kaçıyorsun oğlum, ne kaçıyorsun?
<laughs> Ben kaçtım.
Ya Uzi El Chavo var elimde amına koyayım. Nasıl sikeyim ben sana onu?
Oğlum araba kendi kendine gidiyor. Oğlum bu benden daha iyi dönüyor.
Nasıl ya? Nasıl ya?
Vallahi ben o, o kadar boşuna mı Dead by Daylight oynadım?
<laughs>
Ananı
Ne oluyor amına?
Birinizin kılığına girmiş çıplak bir tane adamla karşılaştım.
<laughs>
Biz dört kişiyiz.
Of bu çocuğu.
Biz dört kişiyiz kardeş.
Ya.
Bram ben sana güzel bir şeyler yapacağım şimdi.
Oy.
At bana da bir skorpiyon kick.
Tebiliyorsun ama.
Yok yok şey.
<laughs> Ne oluyor? Adam beni aldı yere serdi lan. Ya sokacağım bunu.
Yedi yemedi o ne?
<laughs> Çok komik ama.
Ne yapıyor oğlum? Beni dövdü.
Onun. Nasıl kolay.
Tap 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 tap. Ama bir dakikada atabileceğiz mi?
Gel lan. Ver artık. Yolla.
Lan!
Kaldır lan. Kaldır kaldır. Kaldır topu kaldır topu kaldır topu kaldır.
Hadi!
Aa! Ama bizim adama gitti. Hii!
Utku! O topu bana ver.
Ben o tutarım onu. Helal lan. Helal lan. Geri gel geri gel. Çok güzel atmadım mı lan? Allah Allah. Aa. <laughs> Aa!
Hadi! <laughs> Yes!
<laughs>
Hadi!
Rap müzik değil pop yapıyorum yani.